Evet arkadaşlar, yemeğim harika gözüküyor. Çok güzel. Şimdiden göz dolduruyor. Bu yemek nasıl yapılıyor? Hep beraber yapılışına geçelim. Emoji atmayı, yorum yazmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Buharı üstünde. Hadi hep beraber fırında patatesli tavuk arkadaşlar. Hadi hep beraber yapılışına geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi patatesimizi doğruyoruz. Elma dilimi olarak doğruyorum arkadaşlar. Toplamında 5 patatesimiz var arkadaşlar. 2 adet domatesimiz, 2 adet süslemesi için yeşil biberimiz, 1 adet kuru soğanımız. Evet arkadaşlar, şimdi borcamımızı aldık. Biraz sıvı yağ ilave ediyoruz. Fırçamızın dibini yağlıyoruz yapışmaması için. Evet, şimdi patateslerimizi döşemeye başlıyorum arkadaşlar.
Evet, şimdi önceden sosladığımız tavuğumuzu yerleştiriyoruz arkadaşlar. Tüm tavuğu parçaladım. Böyle daha lezzetli oluyor. Siz göğüs etinden de yapabilirsiniz. Kanat da yapabilirsiniz, butla da yapabilirsiniz. Elinizdeki malzeme nasılsa öyle yaparsınız. Evet, tavuklarımı döşedim arkadaşlar. Şimdi süslemesine geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi domateslerimizi ince ince doğruyoruz. Evet, şimdi domateslerimizi döşüyoruz arkadaşlar. Tavuğumuz 1 kilo arkadaşlar. Tüm tavuk parçaladık. Ufak boy bir adet de kuru soğan arkadaşlar. Evet arkadaşlar, fırına veriyorum.